Şimdi durun bakalım arkadaşlar. Maviye gideriz, sıkıntı değil. Ama ondan önce hop. Aa. Evet. <laughs> C E. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne merhabalar. Merhaba. Aha. Demir kılıcı da bedavaya getirmezsin ya gerçekten. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'lara kaldığımız yerden devam. 12 demir 3 gold dediğime bakmayın, birazcık fazla almışım galiba arkadaşlar. Olur o kadar, öyle dedik. Ve bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı mutlaka ama mutlaka unutmayın. Ve canlı yayınlarımıza da gelirseniz çok sevindirirsiniz bizi. Efsane eğlenceli canlı yayın oluyor. Dün özellikle Valorant oynarken işte Minecraft oynadık, oynadık, oynadık. Valorant'a geçtik. Valorant'ta bir takım denk geldi bana. Takım komple troll, efsane güldük. Fenaydı. Hatırlayanlar yorumlarda buluşuruz zaten. Hatırlayanlarla yorumlarda buluşuruz. Ne haber? <laughs> Çok iyiydi vallahi. Hadi bakalım, şimdi ben buradan merkeze doğru gideceğim ama merkeze gitmeden önce şurada malzemeleri alayım. Öyle geleyim de bari ondan sonra gidelim merkeze. Çünkü 7 tane gold biriktireceğim. 7 tane gold'u biriktirene kadar, oradaki goldlar fırına çıkana kadar ben Diamond'a gideyim geleyim ki anca 3 tane gold o zamana kadar belki çıkar da biz de alırız diye düşünüyorum. Nice, görmüş olduğunuz gibi 2-3 saniye kala buraya geldik. Tatilde yediniz bitirdiniz arkadaşlar. Hadi bakayım, bitti vallahi tatil. <laughs> Yediniz arkadaşlar tatili. Tüm malzemelerimizi aldık, bir merkeze uğrayalım bakalım kimler varmış, bir selam verelim. Bir esnafın çayını falan içelim. Oha, pembe de mi de geliyor? Vallahi merkeze geliyorlar. Bir dakika, benle aynı zamanda geliyorsun. Ben birazcık geç geldim aslında. Çünkü komşumun malzemeleri böyle tam da şey değildi. İyi, iyi çıkmamıştı zaten. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Evet, tamamdır, güzel. Üçer tane çıkmış. Pembeye doğru geliyor o. Çok iyi be. Mide geldiğimde biriyle karşılaşmak efsane oluyor. Ekstradan bir aksiyon. Midi toplarken bir aksiyona girmek mükemmel oluyor. Modem mi gitti acaba bilmiyorum ki. Ne yapıyorsun kardeşim, orada öyle durma bak. Biz hazırlanıyoruz şimdi, sana gideceğiz birazdan. Mehmet ne oldu? Dayı diyor. Ne dayısı? Ne dayısı? <laughs> E yazdı dayı yazdı. E yazdı dayı yazdı, şimdi dalıyor. Hadi bakalım. Hemen gitmemiz lazım oralara da. Ondan önce bir şeyler lazım. Dayı diyor. Kimmiş dayı? Dayı ben dayı değilim ki. Şimdi durun bakalım arkadaşlar. Maviye gideriz, sıkıntı değil. Ama ondan önce hop. Aa. Evet. <laughs> Maviye gideriz, sıkıntı değil ama ondan önce aa diye böyle bir olayımız olmuş oldu arkadaşlar.
İşte bu. Aldım. Şimdi harika oldu. Tamamdır. Ben bir koruma üçlerimi falan yapayım şöyle. Tamamdır, gayet iyi olduk. Dayı dediler, dayı dayı. Tanıdılar bizi vallahi. Şimdi diyorlar ki çık oyundan, odadan çık, oyundan çık falan filan diyorlar birbirlerine. Benle kalmak istiyorum mavi arkadaş. Şöyle bir selamlaşalım ya senle. E madem dayı diyorsun, o zaman neden dalıyorsun? <laughs> Neden dalıyorsun o zaman? Baba boş şu gelişe bak, gelişe. Hoba. Ha? Hoba. İşte bu. Aha. <laughs> Ok sıkıyormuş. Ben diyorum ne yapıyor bu? Aha attım şuraya. Pearl attım vallahi buraya. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun lan? Oğlum buradayım ben, görmüyor musun? Evet. Görmüyor galiba. Bugün bayağı bir badire atlatıyoruz ha. Bugün valla bayağı bir Ender Pearl Clutch yapa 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 yemin ediyorum var ya, bittik tükendik lan. Hop hop zıpla hopla, alalım buradan bütün malzemeleri. Gelelim buradan 1 milyon tane set. Birazcık altın elma, birazcık bundan, birazcık da bundan aldık. Ben ona gittiğim zaman mutlaka koruma 4 olurum zaten diye düşünüyorum. Biz onunla bir kapışırız abi. Hop. <laughs> Ya ben bugün gerçekten Ender Pearl Clutch yapmaktan canım şey oldu bildiğin, yamuldum ya. Geliyor. <laughs> Yine geldi ve yine kaçıyor. Yine geldi ve yine kaçıyor. Nereye gidiyor? <laughs> Yine geldi ve yine gidiyor ya. Oba. Şimdi gelelim buraya. Harika. Abi bir oyunda 50 tane Ender Pearl. Evet evet evet. <laughs> Salıyor mu dalıyor mu? Karar veremedi o da. Kafası karıştı onun da. Ha, işte bu. İkinci bölüm yine aynı haritadayız ve Ender Pearl'lerimiz çok önemli demiştim size. Ender Pearl'ü ver bana, rahat rahat tutuna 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 oynayayım abi. Misler gibi. Bayılıyoruz. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayınlara mutlaka gelin arkadaşlar. Efsane eğlenceli canlı yayınlar oluyor. Çok güzel idi. Hadi bakalım yardırıyoruz şimdi yukarı doğru, komşumuza doğru. Aa o da geldi. Vallahi o da geldi. Hop selam, ne yapıyorsun ya? <laughs> Bir bakaydın keşke. Bir bakaydın keşke ya, böyle etrafına bir bakaydın. Erşen abim geliyor mu? Acaba Erşen Şen isimli birisi yükseliyor mu? Onunla ben bir kapışsam mı acaba? Ona ben bir vursam mı acaba? Dokunamasam mı acaba? Oba! <laughs> Oh be, vallahi güzel oldu. Şuna 20. de alayım, ondan sonra hemen gidelim arkadaşlar merkeze. Şimdi merkezi birazcık daha değişik toplayacağım bu sefer. Çünkü gerçekten çok erken gittik. Demir kılıcımız falan da var. Merkezi toplarken aynı zamanda diamondları da toplayacağım bu sefer. O zaman daha da rahat ederiz herhalde diye düşünüyorum. Düşmezsek yol yaparken falan çok daha rahat ederiz. Planlarımız, programlarımız tıkır tıkır oyunlarda her zaman işlemekte arkadaşlar. Buraya gelmeden önce yine CubeCraft'a bir girdim baktım.
Dedim bir Egg Wars çekeyim de bizim arkadaşları bir sevindireyim, neşelendireyim dedim. Maalesef <laughs> CubeCraft'a giriyorum. CubeCraft'ta map yok. Evet. Harita açık değil. Yapacak bir şey yok. Erşen Şen'i tanımayan adam... <laughs> Ne? Tanıyan adamın dibidir diyor. Tanımayan adamın dibidir diyecek sandım lan. Benim kanalı bir an kötüleyecek sandım. Şimdi ben ne alaka? Turuncu oğlum bir dakika hey. Şimdi tamam bir dakika. Beni övdün, teşekkür ederim ama ben yanlış alışveriş yaptım. Ama yani sen şu an beni öven, beni seven kardeşimi kesmişsin ya. Neden öyle yaptın sevgili pembe? Bana dalın değil mi? Hep birlikte bana dalın. Aa, 4 tane almışız, tamamdır, güzel. En azından bir pearl'ümüz falan da var. Ondan sonra getirdim buradan da ateş topunu her tarafa envantere dizdim. Çok da güzel oldu. Bize giden var mı? Bize giden varsa hemen ben buradan bir atmaya çalışayım ateş topuyla. Neredeymişsin kardeşim? Gel bakayım sarı. C E. <laughs> Çok iyi ya. Mor orada havada mı kalmış? Moru sonuna hallederiz ya. Pembe birazcık daha iyi oynuyor diğerlerine göre. Şöyle bir selamünaleyküm dedik ya. Aa sekmiyor ha, sekti, tam şimdi sekti. Bir an kendimi Hypixel'de sandım da arkadaşlar. O yüzden öyle şeyler olmuş olabilir. Heh, oyundan mı çıktın sen? Gerçekten en son bizi Eşuda'yı tanımayan, yok tanıyan adamdır demişti birisi. <laughs> Onu kesmiştin sen. Tüm alışverişlerimi yaptıktan sonra komşuma gitmenin tadı paha biçilemez, mükemmel. Sevgili mor kardeşimiz ne yapıyorsun? Lütfen kendine bir yer ayır da geleyim ben de sana dalayım. Aha vallahi orada lan. Rakip gıvam galiba. Oba şöyle bir atalım. Selam. <laughs> Çok güzeldi ya. Üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci parttaki son rakibimiz çok tatlıydı. Hatta bu oyunda var galiba. Evet, kırmızıda. Kırmızı inşallah elenmez de oyunun sonuna kadar kalır da ben de onu rahat rahat böyle bir keserim falan diye düşünüyorum. Herkese başarılar bu arada diyor. Vay gentleman kardeşim, hangi renksin sen? Aa bak ne kadar güzel bir oyun. Eyvallah sana da sağ ol kardeşim sana da falan diyenler var. İyi lan. Vallahi normal bir diyaloğa hasret kaldık Minecraft'ta arkadaşlar. Bu diyaloğun böyle aa deyip şaşırmamamız lazımken buna şaşırır vaziyete geldik. Çünkü kestiğimiz her insan diye olduğu için o yüzden. Neden terakota? Niçin terakota? Neden terakotayla kapatıyorsunuz sayın beyefendi? Terakotayı neden kapatıyorsunuz? Yani biz bunları şöyle bir alalım. Tüm malzemeleri şöyle bir yapıyoruz arkadaşlar. Hop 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 hop. İşte bu kadar. Şunları alıyorsun abi. Bunları buraya bırakıyorsun.
Bunları bıraktın abi buraya. Çok güzel oldu. Evet. Yapacak bir şey yok. Artık böyle. Bu iki defa kestik bunu. Tüm malzemelerini aldık abi. İşte bu kadar. Şimdi biz döndüğümüzde demir set artı güzel bir malzeme osla dönmüş olacağız buraya. Demir setimiz var arkadaşlar. Oba. Selamünaleyküm. Görüşürüz. Tamamdır. Harika. Dalmacalı güzel bir PvP. Teşekkür ederim bana fall damage almamı engellediğin için. Bana yardım etti ya bildiğin. <laughs> Bana yardım ettiğin için çok teşekkür ederim sana. Setini alacaksın, keyfine bakacaksın abi. Misler gibi 6 tane oldu. Şimdi koruma 2 ile birlikte ben buradan merkeze giderim. Gayet rahat bir şekilde kapışırım diye düşünüyorum. Bak bak bak. Erşen abin geldi. Erşen. Ne yapıyorsun sen? Ne merhabalar. Merhaba. Aha. Demir kılıcı da bedavaya getirmezsin ya gerçekten. Ne? <laughs> Abi bu ne böyle ya? Demir kılıcı bedavaya getirdik. Nereye gidiyorsunuz? <laughs> Yapma onu, yapma bak çok güleceğim ya. Onu yapma, aşırı güleceğim sonra ya. Dur bir dur dur. Arkandayım abim, nereye gidiyorsun? Arkandayım, nereye gidiyorsun? Nereye bakıyorsun? Buradayım, burada burada. Nice. Oh misler gibi. Dörder tane beşer tane yok artık daha neler. Ben böyle bir saldırı görmedim şu anda. 20 tane emerald bana fazla. Neyi alacağımı şaşırırım ben. <laughs> Benim ruhum fakir. Bana 12 tane emerald yeter zaten. Aha geldi vallahi. Ya buyur gel. Hop. Abi burada. <laughs> Buyur. Çok iyi oldu ki bizim için. Sağ olasın ya. İyi iyi güzel. Yav diyor. <laughs> Yav mı? Yav yok. Yav yok. Şimdilik yav yok. Şimdi o arkamdan gelecek ulan var ya. Sen var ya, sen benim bütün malzemelerimi çaldın. O yüzden ben sana ateş top atacağım. Bakayım arkamda mı? Yok. Güzel, çok iyi. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. İşte harcadık. Bak demek ki ruhumuz da fakir değilmiş. Bir hızımızı gücümüzü içelim mi? Yakışır. Yakışır. Bak şimdi. Bum. Korkma korkma ben geldim. <laughs> Korkma ben geldim. Korkma. Çok güzel oldu be. Ciddi misin diyor. Evet. <laughs> Dur dur bir dakika. Merhaba. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olup bildirimler açarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay.